Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bir olay size göstereceğim. Daha dün oldu tamam. Tam böyle saat 11 12 12 11 30 geçe falan oldu bu olay. Tam kulüpten oldu. Kulüp bir tane biri geldi artık. Ne diyeyim, bakın arkadaşlar, şu an buradan eski kulübe geleyim. Edgar Miraç YT diye. Değil mi? Yazalım hemen. Edgar Miraç YT. Bak yazalım. Kulüp adı bile yok yani. Kulüpte biri geldi en son. Tomar 753 adlı kişi. Bana kulübe geldi. Senin kanalının adı ne dedi. Ben de yazdım herkese her zamanki gibi. Sonra beni başkan yardımcısı yapar mısın dedi. Ben de yaptım. Geldi arkadaşlar, en sonda herkese atmış. Sadece atamamıştı zaten. Başkan yardımcısı olduğu için atamamıştı. Herkese atmış. Ben de dedim kulüpte bir şey mi oldu? Hemen korkudan çıktım. Sonra bay bay moruk yazdı. Moruk sen ağzına yani. Sensin moruk, beyinsiz, akılsız, şerefsiz. Yani abonelikten çıksa çıksın umurumda bile değil. Yani şu an zaten onu yardım ve destekten hemen size göstereyim. Buraya geliyorsunuz. Yardım ve destek diyorsunuz. Geldim ben buradan. En alta girdim. Bize ulaşına tıkladım. Buradan da onu bildirdim mesela. Yazdım onu Supercell'e. Sen o zaten 3 günlük bam yerse sevinirim yazdım. Böyle arkadaşlar yeni kulübümüz bu. Sadece aileler bu arada başkan yardımcısı olacak. Aileler sadece başkan yardımcısı olacak. Hepinizi çok seviyorum. Bir daha gelirlerse bu arada 2000 kupalık şey. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar ve bay bay.